Uzman Çavuş Emre Ramazan Kılıç. Değerli öğretmenlerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. iki bin on yedi yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Şu anda Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı, Jandarma Arama Kurtarma Birlik Komutanlığı'nda arama kurtarma uzmanı olarak görev yapıyorum. Tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Herkese merhabalar. Benim adım Muhammed İhsan Çorak. iki bin on sekiz dönemi Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ardından Bursa Uludağ Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. Daha sonra hiç vakit kaybetmeden yüksek lisans eğitimimi almaya Amerika'ya geldim. Şu anda veri bilimi alanında The City University of New York'ta yüksek lisansıma devam ediyorum. Buradan geleceğimize ışık tutan, bize umut olan, bize yolumuzu gösteren bütün öğretmenlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
İsmim Zafer Can Başaran. iki bin on sekiz yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Üniversite sınavına girdim. Üniversiteyi Pamukkale Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimini bitirdim. Ve ardından Pamukkale Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Ve Denizli'de kalmak bize nasip oldu. Şu an Y D S Akademi Yabancı Dil Okulları'nda idareci pozisyonunda çalışıyorum. Ve bugünlere gelmemde emeği olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Öğrenciye de şunu söylemek isterim ki İmam Hatipli olmaktan her zaman gurur duyun. Ve emin olun ki biz bugünlere geldiysek oradaki öğretmenlerimizin sayesinde. Ve öğretmenlerimizi asla kırmayın. Üstümde çok emeği olan Hüseyin hocama, Hüseyin Çakal, yine aynı zamanda üstümde çok fazla emeği olan İsmail İnan hocama, yine bizimle her zaman uğraşan Özgür Özel hocama ve her zaman yanımızda olan Zeynep hocama çok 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 teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba, ben Mustafa Tuğrul Aydoğan, iki bin yirmi iki yılı mezunlarındanım. Başta bana emek veren tüm öğretmenlerim olmak üzere bu kutsal mesleği icra eden tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizlerin emeği ve özverisi sayesinde bugün olduğum yerdeyim. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
İstanbul Üsküdar'dan herkese merhabalar. Buradan Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğrenci olduğumuz dönemde bize katmış olduğunuz değerler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Değerli öğretmenlerim, öncelikle hepinize merhabalar. İsmim Muhammed. iki bin on bir yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Bizlere yol gösterici olan ve geleceğimize ışık tutan, saygıya ve sevgiye layık siz değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Selamünaleyküm. Adım Murat. iki bin on yedi Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bizleri yetiştirmekte emeği geçen başta Zeynep Hocam olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Suriye'deki aslanlardan Türkiye'deki aslanlara selam olsun.
Merhaba, ben Mertcan Yavaş. Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi dört mezunuyum ve şu anda İstanbul Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Buradan bütün hocalarıma selamlarımı yolluyorum ve Öğretmenler Günlerini kutluyorum. Başta Zeynep Hocam olmak üzere kendisi sınav senesinde bana çok yardımcı oldu, hep bana destek oldu. Ve aynı zamanda Gürkan Hocama, Mehmet Oğuzhan Kaygısız Hocama, Şener Bozkurt Hocama ve İsmail Karakütük Hocama da buradan sevgilerimi iletiyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Giresun Çamoluk'tan herkese sevgiler, saygılar. İsmim Ahmet Hakan Onan. Ee, Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin on dört mezunuyum. iki bin yirmi yılında bu kutsal göreve başladım. Ee, iki bin yirmi yılından beri beden eğitimi öğretmeni olarak Giresun Çamoluk'ta görev yapmaktayım. Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Hepinizi selamlıyorum.
Selamünaleyküm. Ben Ahmet Aslan. Balıkesir İmam Hatip Lisesi iki bin on beş mezunuyum. yedi yıldır İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Şu anda evli ve bir çocuk babasıyım. Bugünlere gelmemizde emeği olan tüm kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, ben Mustafa Bilal Dönmez. Okulumuzun iki bin on yedi yılı mezunlarındanım. Balıkesir M T Dijital Medya kurucu ortağı, Kriter Haber imtiyaz sahibiyim. Öğretmenler Günü münasebetiyle organize edilen bu programda emeği geçen tüm öğretmenlerime teşekkür ediyor. Kıymetli okulum Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde görev yapan siz değerli öğretmenlerimin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Merhabalar, ben Emin Özkan, iki bin on bir yılı mezunuyum. Okulumuzda görev yapmakta olan tüm müdürlerimizin, tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, ben Mertcan Başaran. Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum ve şu an Ege Üniversitesi Diş Hekimliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Buradan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinizi seviyorum, iyi ki varsınız.
İsmim Emrah Bakırlı. iki bin on beş yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi Balıkesir Üniversitesi'nde tamamladım. Hali hazırda Karesi ilçesi Fatih Camii Müezzin Kayyum olarak görev yapmaktayım. Bugünlere gelmemde büyük emekleri olan, başta Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenleri olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhabalar, ben Feridun Muslu. Balıkesir İmam Hatip Lisesi iki bin on yedi mezunuyum. Ağrı'da askeri personel olarak görev yapmaktayım. Muslu ailesi olarak.
Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Ee, selamünaleyküm. Ee, ben Yılmaz Kayabey. Ee, iki bin on yedi yılında İmam Hatip'ten mezun oldum. Ee, ben de bir öğretmen adayıyım. İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Sizlerin de dualarıyla inşallah, e, öğretmen olmak için çabalıyorum. Ee, bütün öğretmenlerimin ellerinden öpüyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Merhaba, ben Halit, Halit Remzi Gün. iki bin yirmi iki yılında okulumuzdan mezun oldum. Şu anda Hacettepe Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıfta öğrenciyim. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Ben Yunus Emre Tezel, Balıkesir Altı Eylül ilçesi Kozeren Mahallesi İmam Hatibiyim. Yaklaşık sekiz seneden beri bu görevin içerisindeyim. iki bin on beş yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Ve oradaki öğretmenlerimizi çok sevdik. Bizler için çok mücadele ettiler. Allah razı olsun, her zaman tatlı dilli, güler yüzlü, hoşgörülü bir şekilde bizlere davrandılar. Buralara gelmemiz için çalıştılar, çabaladılar. Haklarını ödeyemeyiz. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun inşallah. Başta İnnemâ bu'ithtu muallimen, ben ancak bir muallim olarak gönderildim buyuran Peygamber Efendimizin ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü can gönülden kutluyorum.
Selamünaleyküm. İsmim Selman Kocabıyık. iki bin yirmi üç yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Şu an Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Buradan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Selamünaleyküm. Ben Recep Enes Özcan, şair, yirmi beş yaşında. iki bin on yedi yılında Balıkesir İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Kıymetli öğretmenlerim, bugün Öğretmenler Günü. Her birinizin Öğretmenler Günü'nü kutlar, ellerinizden öperim. Sizlerin benim üzerimdeki emeği gergef gergef işlenmiş bir hat gibi. Allah her birinizden razı olsun. Selam ve hürmetlerimle.
Bir neslin ahlaki, vicdani ve eğitim bakımından dirilişlerine vesile olan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günlerini kutluyorum. Ben iki bin on beş yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. İsmim Muhammed Karaca. Bu vesileyle tüm öğretmenlerime saygılarımı arz ediyorum.
Ben Balıkesir İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi üç mezunlarından Adem İlhan Sezen. Şu anda Bursa Uludağ Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugünlere gelmemde yoğun emekleri olan başta Zeynep Örsel hocama, Özgür Özel hocama, Hatice hocama ve diğer tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, onların ve diğer hocalarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Sizlere eğitim hayatlarınızda başarılar diliyorum.
Saygıdeğer Zeynep Hocam ve Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeki değerli meslektaşları. Öncelikle hepinizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kızım Eslem'le birlikte kutlarız. Ben iki bin on üç mezunu Enes Kaya. Bu görmüş olduğunuz camide beş yıldır, Balıkesir Edremit Çamlıbel Camisi'nde beş yıldır, toplamda on yıldır görevdeyim.
Ben Mehmet Furkan Özen. Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden iki bin on üç yılında mezun oldum. Sonrasında ise radyo, televizyon ve ilahiyat mezunu oldum. Şimdi ise Balıkesir Üniversitesi Tasavvuf Ana Bilim Dalı'nda yüksek lisansımı yapıyorum. Çalışma hayatıma ise Kanal yedide perfore ve seslendirmeleri yaparak başladım. Sonrasında ise Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde yaklaşık sekiz yıldır spiker, sunucu ve seslendirmen olarak çalışıyorum, çalışmaya devam ediyorum. Bunlarla birlikte Balıkesir Üniversitesi Bigadiç Meslek Yüksekokulu Ulaştırma Hizmetleri bölümünde iletişim hocası olarak misafir öğretim görevlisi sıfatıyla derslere giriyorum. Benim bugünlere gelmemde öncelikle Zeynep Hocam ve onun özelinde tüm öğretmenlerimin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki varsınız.
Sözlerime Gazi Mustafa Kemal'in "Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" sözüyle başlayıp yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutlarım, saygılarımı ve sevgilerimi sunarım.
Merhaba. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Ben Melih. iki bin on sekiz mezunuyum. Şu an Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Baskı Genel Müdürlüğü'nde çalışıyorum. İyi ki yolumuz kesişmiş. İyi ki sizlerle tanışma fırsatı bulmuşum. İyi ki varsınız.
Merhaba, ben Abdülsamet. iki bin yirmi mezunuyum. Balıkesir Üniversitesi'nde pazarlama ve reklamcılık, aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuyorum. Hobi olarak keman çalıyorum ve tasarımla ilgileniyorum. Gelişimime katkı sağlayan ve hedeflerime ulaşma yolculuğunda bana ışık tutan tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum ve Öğretmenler Günü'nü yürekten kutluyorum.
Sizler bizler için sadece yirmi dört Kasım'da değil, yılın her gününde ve ömrümüzün her anında değerlisiniz. Sizler tıpkı seneler önce toprağa saçtığınız tohumlar gibi bizleri de saçtınız. Velhamdülillah o tohumlar gün geldi fidan verdi. Bugün ülkenin çok farklı yerlerinde çalışıyor, Ümmete faydalı olmak için uğraşıyor. Bizler de bunun için gayret ediyoruz. Hiç şüphesiz bu sizlerin eseri. Eserinizle gurur duyabilirsiniz.
Selamünaleyküm hocalarım. Ben Yunus Emre Ateş. iki bin on altı yılı Balıkesir İmam Hatip Lisesi mezun öğrencilerinden biriyim. Şu an Kilis ilinde İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Buradan hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Selamun Aleyküm. İsmim Taha, soy ismim Tofoğlu. iki bin on sekiz yılında Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Yine aynı yıl akabinde Marmara İlahiyat Fakültesi'nde öğrenim hayatıma devam ettim. Hazırlıkta Marmara İlahiyat Fakültesi'ndeyken sekiz aylık süreyle Arapça eğitimi almak için Sudan'a gittim ve sekiz ay orada kaldım. Marmara İlahiyat Fakültesi'nden mezun olduktan sonra Katar Üniversitesi'ne başladım ve şu anda Katar Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Buradan bütün öğretmenlerimin yirmi dört, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. En içten dileklerimle hepsinin ellerinden öpüyorum.
Ben Dinçer Kocaer, iki bin on bir yılında Balıkesir İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. iki bin on altı yılında Rize Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Akabinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni olarak görevime başladım ve şu anda doktora için hazırlanıyorum tefsir ilminden. Balıkesir İmam Hatip Lisesi bana çok şey kattı. Bütün hocalarıma saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Emirhan Demirbozan, iki bin on iki yılında Balıkesir İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. altı yıldır da Milli Eğitim Bakanlığı'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni olarak görev yapıyorum. Yüksek eğitim ve lisansüstü eğitimime halen devam etmekteyim. Eğitimimde, öğretimimde ve benim e, yolculuğumda, hayat yolculuğumda bana rehberlik eden e, bütün e, öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, sizlerin ellerinizden öpüyorum. E, saygılar ve selamlar bizden olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı dersler. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Zeynep Örsel hocamız başta olmak üzere tüm öğretmenlerin bu güzel gününü kutluyorum.
Bugün onların yanında, onların sınıfında aynı derste bulunduğunuz için çok şanslı olduğunuzu da size hatırlatmak istiyorum. İsmim Latif Hakan Ulu, iki bin on beş senesinde İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Şu an Diyanet İşleri Başkanlığı'nda vaiz olarak görev yapmaktayım. Sizlere de hayatınızda başarılar dilerim. Selametle kalın.
Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf Güven. Ee, şu anda Siirt'te asteğmen olarak askerlik görevimi yapıyorum. iki bin on sekiz yılında Karesi İmam Hatip Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ee, buradan başta Zeynep Hocam olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Selametle, Allah'a emanet olun.
Adım İbrahim Emre Erdinç. iki bin on iki yılı mezunuyum. Şu anda imam olarak görev yapıyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Allah görevini daim eylesin, mahcup eylemesin inşallah.
Adım Abdullah Belasanlı, iki bin on sekiz yılı mezunuyum. iki bin yirmi iki yılında Konya Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema bölümünden mezun oldum. iki bin yirmi üç yılında askerlik vazifemi yerine getirdim. İş başvuru sürecim olumlu ya da olumsuz herhangi bir neticeye kavuşmadı maalesef daha.
Merhaba, ismim Yunus, soy ismim Karakiş. Balıkesir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. dört yıl boyunca eğitim ve öğretim
Döneminde bana yardımcı olan bütün öğretmenlerime, bana öğrenci gibi değil de bir evlatları gibi davranan bütün hocalarımın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Zeynep Hocam, size de çok teşekkür ederim. Benim eğitim hayatımdan başka dışarıdaki hayatımda da bana yardımcı olduğunuz için çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, hürmetler.
Merhabalar, ben Fatih Selim Eker. iki bin on altı yılında mezun oldum. Üniversite eğitimimi psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde tamamladım. Şu anda sigortacılık mesleğini yürütmekteyim. Bu programı düzenleyen başta Zeynep Örsel öğretmenim olmak üzere okulumuzda emeği geçen bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
iki bin on dokuz yılında başlayan, iki bin yirmi üç yılında son bulan lise dönemimin ardından şu anda Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Altıntaş Meslek Yüksekokulu Gıda Kalite Kontrol Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Okuldaki hocalarımı şimdiki hayatımda da aramıyorum desem yalan olur. Hocalarımın hepsinin ellerinden öperim. Sizleri çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.